Çubuk hatırası olarak sosyal medyasından paylaşır. Bütün telefon ışıklarını açabilir miyiz? Bütün telefon ışıkları. Şöyle.
Bir açabilir miyiz telefon ışıklarını? Güzel bir sosyal medyada paylaşalım.
Evet, agat taşımızla sizlere hediye edelim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın efendim.
Başkanım kalsın bende. Ben kullanırım. <laughs>
O zaman başkanım şöyle sizi almıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf karesinde efendim sırtımızı dönmeyeceğiz.
Tamam.
Sadece yaslayacağız size beş saniyeliğine.
Tamam.
O zaman bütün ışıklar açıldı mı?
Hemen buradan çekelim.
Haydi bakalım, bütün eller havada, bütün ışıklar havada. Biraz geri alabilir miyiz Alişan Bey? Fotoğrafçılarımız için. Haydi bakalım. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim bak.
Başkanıma kocaman bir alkış. Alişan Bey'e.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Madem elde tesbih, o zaman... Evet, çabuk!
Vallahi sodaların biri gidiyor biri geliyor. Afiyet olsun.